İnsanlar ekonomik fikirlerin nereden doğduğunu düşündüğünde aslında akla hemen Adam Smith, Karl Marx ya da en fazla Aristoteles gelir. Ama tarihin pek anlatmadığı, Orta Çağ'ın içinde sessizce öyle bekleyen başka bir gerçek vardır. Yaklaşık bin yıl önce kapitalizm, borsalar ya da merkez bankaları yokken bir Müslüman düşünür bugün yaşadığımız finansal krizleri şaşırtıcı biçimde öngören bir uyarı yapmıştı. Şunu öngörmüştü: para ahlaki yönünü kaybettiğinde insanlar içten içe çürümeye başlar. Bugünkü dünyaya gördüğümüzde onu sandığımızdan çok daha iyi anladığını fark ediyoruz. Paranın, gücün ve tarihin buluştuğu bu hikayeye hoş geldiniz. Çünkü burada hiçbir şey öylece göründüğü gibi değildir. Gazali'yi anlamak için bin yüzlü yıllara ışınlanmamız gerekiyor. O dönemde Avrupa yoksul, parçalanmış ve hala Orta Çağ'ın bataklığından çıkmaya çalışıyordu. Buna karşılık İslam dünyası, Endülüs'ten Orta Asya'ya kadar uzanan büyük ve zengin bir coğrafyaydı. Bağdat, Şam ve Kahire gibi şehirler ticaretin, bilimin ve düşüncenin merkezleriydi. Kervanlar ipek, baharat ve gümüş getiriyor. Pazarlar dolup taşıyor. Servet toplumun gidişatını hızla değiştiriyordu. İşte bu olayların ortasında Ebu Hamid el-Gazali ortaya çıktı. Filozof, hukukçu, ilahiyatçı ve aynı zamanda iyi bir gözlemciydi. Henüz genç yaşta büyük bir mevkiye ulaşmıştı. Ama onu farklı kılan şey makamı değil, düzeni sorgulama cesaretiydi. Çünkü bir uyumsuzluk görüyordu. Zenginlik artıyor. Ticaret büyüyor ama anlam kayboluyordu. Dışarıdan çok sağlam görünen bir sistem, içeriden sessizce çürüyordu. Bu portre bugün bize fazlasıyla tanıdık. Gazali şu soruyu sordu: Bir toplum bilgeleşmeden zenginleşirse ne olur? Cevabı paranın doğasında aradı. Ve burada onu çağının çok ileri taşıyan bir davranış geliştirdi. Gazali parayı sadece bir değişim aracı olarak değil, insan biçimlendirme bir gücü olarak ele aldı. Paranın güveni, adaleti, ilişkileri ve sonunda toplumun kaderini nasıl çizebildiğini inceledi. Ona göre para tapılacak bir nesne değildi. Ne statü göstergesi ne de amaçtı. Sadece bir araçtı. Parayı aynaya benzetiyordu. Ayna kendi başına bir anlamı yoktur. Anlamı yansıttığı şeyden gelir. Para da böyledir. Gücü kendisinde değil, insanlara neyi olanak sağladığıdır. Bu bakıştan çok değerli bir sonuç çıkardı. Biriktirilen para, ölü paradır. Dolaşıma girmeyen sermaye üretmez, paylaşılmaz, topluma bir fayda sağlamaz. Ekonominin damarlarını tıkar. Bugün gelir adaletsizliği için yapılan eleştirilerin özeti aslında budur. Gazali spekülasyona da şiddetle karşıydı. Fiyatlarla oynayan, krizleri fırsata çeviren, yapay kıtlık yaratan tüccarları sadece ahlaksız değil, tehlikeli buluyordu. Ona göre başkasının zararından kazanç sağlamak, toplumu içten içe zehirleyen bir davranıştı. Ve bu zehir hızla yayılırdı. Her şeye rağmen ticarete karşı değildi. Aksine ticaretin toplum için gerekli olduğuna inanıyordu. Ama bir şartla: dürüstlük.
Hile, yalan, eksik tartı, kusur gizleme. Bunlar piyasayı ayakta tutan güveni yok ederdi. Güven çöktüğünde ise ekonomi de batardı. Bir diğer temel vurgusu emek üzerindeydi. Çalışarak kazanılan para insanı güçlendirir. Manipülasyonla kazanılan servetse karakteri aşındırır diyordu. Toplumlar yardımlaşmayla veya destekle büyür, sömürüyle zayıflar. Gazali devleti de eleştirmekten çekinmedi. Yöneticilerin paranın ayarıyla oynamasını, yani gizli enflasyon yaratmasını açıkça hırsızlık olarak nitelendirdi. Bu uygulamaların özellikle fakiri vurduğunu ve piyasalardaki güveni yok ettiğini söyledi. Devletin büyük işi ekonomiyi korumaktı, kısa vadeli çıkarlar uğruna bozmak değil. Ona göre yolsuzluk her zaman baştan aşağı yayılırdı. Yönetici halkı aldatırsa, tüccar da müşteriyi aldatmayı normal görürdü. Sonunda tüm sistem bir güvensizlik zincirine dönüşürdü. Gazali'nin vardığı netice çok açıktı. Bir toplum yoksullukla yaşayabilir ama adaletsizlikle yaşayamaz. Ekonomik krizlerin asıl nedeni para eksikliği değil, güven kaybıdır. Para temelde bir inanç sistemidir. İnsanlar paraya ve onu yönetenlere güvenmeyi bıraktığında sistem yıkılır. Tarih bunun sayısız örneğiyle doludur. Gazali insanları iyi tanıyordu. İnsan korkuyla biriktirir, hırsla spekülasyon yapar, fırsat bulduğunda hileye yönelir ve bunlar normalleştiğinde çöküş gelmektedir. Bu yüzden onun duyurusu sadece ahlaki değil, son derece gerçektir. Ekonomi ancak doğru teşviklerle yıkılmaz. Servet sorumluluktan koparsa toplum kırılganlaşır. Bencillik sistem haline gelirse herkes bedel öder. Bugün yaşadığımız dünyaya bakınca Gazali'nin sözleri bir orta çağ öğüdünden çok modern bir teşhis gibi duruyor. Çünkü teknoloji değişse de insan aynı insan. Ve belki de en rahatsız edici gerçek şu, ekonomiler rakamlar yüzünden değil, İnsanlar birbirine güvenmeyi bıraktığı için çöker. Eğer bu anlatım sana farklı bir bakış açısı kazandırdıysa, eğer paraya ve sisteme bugüne kadar hiç böyle bakmadıysan, burada kal. Bu kanalda hızlı motivasyon yok, boş vaatler yok. Para, güç ve tarih üzerine derin ama sade anlatımlar var. Abone ol, çünkü anlamadan inanmak değil, anlayarak düşünmek güç verir.